Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kedilerimiz her yerde. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Güzel doğada kedilerimiz dolaşıyor. Merhaba arkadaşlar. Kimler burada arkadaşlar? Kimse yok mu? Gel pis pis gel. Gel. Gel pis pis gel. Gel. Gel pis pis pis. Allah şu olsun ya Resulallah. Kediye bak. Aslan gibi. Kimse yok mu arkadaşlar? Kimse yok mu gençler ve kendini genç hissedenler? Kimse yok mu? Demin ne güzel gelen giden oldu. Acaba diğer arkadaşlar mı gönderdi? Az Allah şifasın ya Resulallah.
Hoş geldin, sefalar getirdin güzel ülkemin güzel insanı. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı gençler ve kendini genç hissedenler? Hoş geldiniz gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı gençler? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Nasılsınız? Her şey yolunda mı gençler ve kendini genç hissedenler? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba arkadaşlar, sohbete gelir misiniz? Sohbete. Nasılsın, iyi misin? Sohbete gel kanka. Hoş geldin, sefalar getirdin. Kardeş sohbete gel, yayını kapatacağım yoksa kimse yok, canım sıkılıyor yalnızlıktan.